Sayın Bakan, değerli çalışma arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, ben de öncelikle sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü yayınlanan kararname ile Sayın Cumhurbaşkanımızın iradeleriyle, tensipleriyle ben de İçişleri Bakanlığı görevini Sayın Bakanımızdan devralıyorum. Ben bugüne kadar görev yapmış olan bütün bakanlarımızın hayırlı hizmetlerinden dolayı kendilerine teşekkürlerimi, şükranlarımı arz ediyorum. Sayın Bakanımız zamanında da güzel hizmetler oldu. Özellikle kişilere karşı işlenen suçlarda, mal varlığına karşı işlenen suçlarda, bilişim yoluyla yapılan dolandırıcılık suçlarında, yine hakeza kaçakçılık ve organize suçlarında, düzensiz göçmenlerle ilgili suçlarda büyük mesafeler kat ettik. Sayın Bakanımızın öncülüğünde, önderliğinde. Ben mesleğimde bugün itibariyle Sayın Bakanım az önce arz ettiler. otuz altıncı yılını çalışıyorlar. Ben de yirmi dokuzuncu yılımı bitirdim. otuzuncu yılıma girdim. Birkaç ay aldım otuzuncu yılımda. İşte kaymakam adayı olarak başladığımız mesleğimizde Allah nasip kısmet etti. Bugünleri de gördük. Ben bugünleri gösterdiğinden dolayı da Cenab-ı Hakk'a çok şükrediyorum. Hazreti Süleyman'ın duasıyla bu bana Rabbimin bir lütfu diyorum. Yani benim bir başkalarından üstünlüğümden, onlardan daha yetenekli, kabiliyetli olduğumdan değil, bu Rabbimin bana bir lütfu olduğundan dolayı Cenab-ı Hak bana lütfetti bunu. Sayın Cumhurbaşkanımız da, muhterem Cumhurbaşkanımız da vesile oldular. Ben kend, ben zatı devletlerinde bu görevi bana tevcih ettiklerinden dolayı, tevdi ettiklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bugüne kadar olduğu gibi yine bugünden sonra da devletimize, milletimize elimden geldiği kadar hizmet etmeye gayret edeceğim. Gecemizi gündüzümüze katmak suretiyle. Dedim ki buradan bir gün ayrıldığımda, görevi bıraktığımda halkın duasını, hakkında rızasını kazanarak iyi bir seda bırakarak, hoş bir seda bırakarak buradan ayrılmak demiştim. Çok şükür Allah nasip kısmet etti. Erzurum'da da aynı şekilde güzel duygularla ayrıldım. İnşallah Allah bana bu görevimde yardımcı olur mesai arkadaşlarımla beraber. Ben de vakti zamanı geldiğinde huzur kalple görevi bir başkasına devredebilirim. Öyle temenni ediyorum. Bu vesileyle tekrar bütün haziruna buraya kadar teşrif edip geldiklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Her birine ayrı ayrı hürmetlerimi sunuyorum. Sayın Bakanımıza da teşekkür ediyor. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.
Evet.
Evet Sayın, önce şöyle bir kucaklayayım seni.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Şeyimizi verelim.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Evet. Evet.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Allah yardımcısı olsun.
Sağ olun. Siz de hizmetlerinizden dolayı Sayın Bakanım teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah hizmetlerinizi kabul etsin.
Sağ olun.
Öbür dünya azlığı yapsın inşallah.
İnşallah teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Evet. Şöyle bir resim alalım. Evet. Tamam. Bir saniye. Şey, onu da verelim. Bırakalım. Verelim. Hediyemizi verelim. Sayın isim. Evet.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Sağ olun. Arkadaşlar.